İstanbul Ticaret Üniversitesi Televizyon Stüdyosu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şans Küresi programı ile birlikte sizlerleyiz. Dört yarışmacımız var. Yarışmamıza geçelim. Tuana, nasılsın ilk öncelikle ve seni tanıyalım.
Merhaba, ben Tuana Sinemis Özkan. Medya ve İletişim birinci sınıf öğrencisiyim. Çok gerginim, heyecanlıyım. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Evet, ikinci yarışmacımız Ömer. Hoş geldin sen de. Nasıl hissediyorsun?
Hoş buldum. Ya şu anlık iyi hissediyorum ama biraz heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak.
Ve üçüncü yarışmacımız Berke. Berke hoş geldin. Bu seninle ilk programımız.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Ee, iyiyim. Sen nasılsın?
Kendini tanıtır mısın?
Ee, ben Berke Benşin, e, Halk İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde okuyorum. Daha birinci sınıfım. Heyecan yok. Kazanıp çıkacağım buradan. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Çok iddialısın.
İddialıyım, iddialıyım.
Çok güzel. Ee, dördüncü yarışmacımız Yağız. Hoş geldin. Bu da seninle birlikte ilk programımız.
Hoş buldum. Evet.
Kendini tanıtır mısın?
Ee, ben Yağız Balyedi. Medya ve İletişim birinci sınıf öğrencisiyim. Hiç heyecanlı değilim. Sıfır. Arkadaş yeneceğini düşünüyorum, ben yeneceğim. O yüzden rahatım yani. Başlayabiliriz.
Berke ve sen çok iddialısınız. Çekişmeli bir yarışma olacağını düşünüyorum. O zaman e, ilk o zaman birinci turla Tuana senle başlayalım.
Üçüncü, dördüncü.
<laughs> Dua
Ya canım.
Afrika ülkesi yedi puan.
Tamam, harfini de seçersen.
B. Bu da beş.
Evet, e, B harfi ve beş puan değerinde Afrika ülkesi. yirmi saniye süren başladı.
Hiç aklıma gelmiyor.
Son beş saniye kaldı. Maalesef bu turda puan alamadın.
İçine mi atıyorum bunları?
Evet.
Tamam.
Ee, olsun. Önünde daha üç tur var.
Olsun yani.
Bence ben kazanacağını düşünüyorum.
Umarım. Ama ben şansımı Yağız'ın aldığına inanıyorum. Çünkü programın başından beri ben kazanacağım dediği için nazara geliyorum diye.
Yağız ve Berke çok iddialı, heyecanlı bir yarışma olacak.
<laughs> Evet.
Ben
O zaman ben veriyorum Ömer'e.
Evet Ömer, senle devam edelim.
Siyasetçi sekiz puan.
Siyasetçi sekiz puan ve
B harfi beş puan.
ve B harfi beş puan. yirmi saniye süren başladı.
Şu an aklımda kimse yok ya.
Son on saniyen.
Bilemedim.
Ben her şeye cevap, ben her şeye cevap verdim.
Evet.
Bana gelirse kesin bilemeyeceğim ya. <laughs>
Ee, maalesef sen de Tuana gibi puan alamadın.
Evet.
O zaman üçüncü yarışmacımız Berke. Çok iddialıydın.
Şunları aşağı iteyim ya, bana gelmesin.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Dostum.
Ya bırak.
Tamam.
Öyle bir şey yok, tamam yok.
O zaman çekebilirsin.
Tabii.
<laughs> Cidden mi?
Hadi.
Göster.
Afrika ülkesi yedi puan.
yedi puan.
Hadi bakalım harf.
S M gelsin de Somali patlatayım.
Ve
dört puan T.
T.
T harfi dört puan. yirmi <laughs> saniye süren başladı.
Buldum.
T var mı? Teker teker kaç harfi yok artık.
Son beş saniye kaldı.
Olmayınca olmuyor.
Belki
<laughs> Olmayınca olmuyor.
Bir şey sonra...
<laughs> çok iddialıydın ama maalesef puan alamadın bu
Neyse.
Kanka nasıl gelebiliyor?
turda da.
Bırak harf.
Belki kader arkadaşım olmalıyım.
Yağız'a vereyim.
Al sana gelsin. <laughs>
Evet Yağız.
Karıştırabilir miyim?
Çekebilirsin.
Abi edebiyat, fizik, kimya, biyoloji hiçbir şey gelmiş. Onun için her şey okey.
Ne kaldı ki geri?
T'de kim vardı? Neresi var?
Öyle bilmiyorum. Ne geldi?
Şaka mı?
Yazar şair.
Ya.
Yazar <laughs> yazar şair.
Şaka mı? Edebiyat gelmesin dedim daha demin.
Ee, kaç puan söylersen?
Kaç puan geldi?
Pardon, çok özür dilerim. on puan bir de.
on puan.
En yüksek buraya geldi.
Hadi bir H gelsin Recaizade Muhammed Ekrem.
Daha geleceksin.
Bilir bilir.
Bileceksin bence.
B harfi kaç puan? beş puan.
beş puan.
yirmi saniye süren başladı.
Siyaset söyleyecektim sonra. Barış Atay değil. Farklı biri o. Hayır ya.
Son beş saniye.
Yok. Yok. Ay yazar şair geldi. Üçüne cevap verdim. Kur'an çarpsın bunda yok ya. Böyle
Maalesef
İşte şans.
bir şey yok ya.
Yağız sen de ee, puan alamadın.
Böyle bir şey yok ya.
Adı üstünde şans küresi.
Keşke...
İlk turda hepiniz beraberesiniz. Hiçbiriniz puan alamadınız.
Olsun.
<laughs> Olsun.
Küreyi ver başlıyorsun.
İkinci turda e, ikinci turda kendinizi öne atacağınızı düşünüyorum.
Vermiyorum. Yazar şair gelirse atamam.
Şu an hepiniz sıfır puandasınız. İkinci tura o zaman geçelim.
Şu an en baştan başlıyorum.
Celali geldi biraz ama.
Şu an en baştan başlıyormuş gibi hissediyorum kendimi. O yüzden.
Evet. Tuana senle başlayalım ikinci turda.
Tamam.
Korkarak. Bitki. İki puan.
Bitki iki puan.
Gelsen olur, gelmesen olur.
Öyle demesek. <laughs>
Şimdi harf ve verebiliriz.
Umarım kolay bir harf gelir.
Evet, harfimiz A harfi üç puan.
A. Evet. <laughs>
yirmi saniye süren başladı.
Aloe vera. <laughs>
Yok.
Evet, e, aloe vera cevabı doğru mu?
Aloe vera mı? Doğru.
Hemen kontrol ediyoruz. Ve evet, altı puanla ikinci tur, evet, altı puanla ikinci tura başlamış oldun.
Az bir puan geldi ama olsun. Sıfırdan iyidir.
Evet, kesinlikle e, şansınızın artacağını düşünmüştüm. Evet, o zaman ikinci yarışmacımız Ömer'le devam edelim.
Evet. Bence şimdi her şey yeniden başlıyor. Bakalım. Fransa şehirleri. on iki, on iki puan.
Fransa şehirleri on iki puan.
Bismillah. L iki puan.
L harfi iki puan.
L Fransa şehri. Lille.
Lille.
Evet.
Evet, doğru.
Lille cevabını verdi.
Futbol sayesinde bildik yine.
Doğru. Doğru.
Evet ve şu an yirmi dört puan kazanmış oldun ikinci turda.
Şöyle vereyim.
Ve üçüncü yarışmacımız Berke. Çok iddialıydın yarışmanın başında. Umarım iddian hala devam ediyordur. Maden beş puan değerinde.
Maden beş puan.
Aferin bakalım.
Peki maden nasıl olacak? Ne madeni?
Maden eşyaları.
Maden
Madende olan şeyler.
Madem.
Evet, madenden çıkan şeyleri sayarız.
türleri
Tamam.
E.
E harfi beş puan değerinde.
Elmas. Çıkıyor.
Süre başlasın.
Elmas.
Tamam. Elmas beş puan.
Evet, elmas beş puan. Şu an e, yirmi beş puan aldın. Tebrik ederiz.
Bu kadar kolay.
Şunu aşağı. Bak şimdi saçmalığı izle. Bak abin ne çekiyor şimdi?
Ve dur bir dördüncü yarışmacımız Yağız.
Çeviriyorum.
Evet.
Yazar, şair. Almanya şehirleri.
Almanya şehirleri on puan değerinde.
on puan.
Güzel, aman iyi severiz.
Bu Ne?
N harfi dört puan değerinde.
Almanya'da N ile başlayan şehir yok. Yok. Şu an...
yirmi saniye sürenin şu an son beş saniyesindesin.
Yok.
Şansın yaver gitmedi diyelim.
E, yaşam yok.
Yarışmaya.
Lüksemburg o. L ile başlıyor.
Lüksemburg L L.
Sen burada yok mu?
N, N.
Bu da cahil işte.
Ee, ve ikinci turun puanlarını görelim. Tuana altı puanda, Ömer yirmi dört puanda, Berke yirmi beş puanda ve Yağız maalesef sıfır puanda. Yağız yarışmanın başında çok iddialıydın.
Almanya ile başlayan ne, ne ile, Almanya ile başlayan değil, pardon. <laughs> Ne ile başlayan Almanya şehri varsa tamam.
Ee, programın adında da olduğu gibi bir şans oyunu bu maalesef.
Evet, şanssızlık, şans.
Ee, Berke iddianı hala devam ettiriyorsun. Şu an en yüksek puan sende.
Kolay da her zaman gibi.
<laughs> Ya bırak kolpayı.
O zaman e, üçüncü tur, üçüncü turla başlayalım.
Evet, üçüncü turdayız.
Ve o zaman üçüncü tura geçelim. Üçüncü turda Tuana seninle birlikteyiz. Başlayalım.
Tamam. Çok gerici şu an. Hukuk terimi.
Hukuk terimi on beş puan.
on beş puan.
Çok yüksek puanlı bir
Evet.
Gaps.
terim denk geldi.
Ne? dört puan.
N harfi dört puan.
Evet.
Hukuk terimi yirmi saniye süren başladı.
Nefsi müdafaa.
Nefsi müdafaa cevabı doğru mu?
Ay.
Çok güzel buldu.
Harbiden.
Evet, altmış puandasın. Tebrik ederim. Gerçekten şansın yüksek ilerliyor.
Evet. Ben de beklemiyordum bu kadarını. <laughs>
Ee, ve Ömer, sıra sende.
Evet, ben umutluydum ama artık umudumu kaybettim. <laughs> Evet, Tuana'nın o cevabından sonra. Sağlık terimi on puan.
Sağlık terimi on puan.
L dört puan.
Ve L harfi dört puan. yirmi saniye süren başladı.
Ne olabilir?
Son on saniyen. Son üç saniyen.
Yok, bilemiyorum.
Maalesef ee, bu turda puan alamadın. Ee, dördüncü yarışma, üçüncü yarışmacımız Berke. Sıra sende.
Sebze.
Sebze beş puan.
beş puan. Şimdi gelecek Q harfi falan gelecek.
Korkuyorum bile.
Çek artık.
Hissettim.
Yeah.
G.
Ve G harfi kaç puan?
Kaç puan? Kaç puan?
E, beş puan.
beş puan G harfi. Sebze. yirmi saniye süren başladı.
Göbek salata.
Göbek salata cevabı doğru cevap mı? Ve göbek salata dedi. Doğru cevap, yirmi beş puan kazandı. Tebrik ederiz. Ve sıra ve sıra dördüncü yarışmacımızda Yağız, sıra sende.
Allah Allah.
Çeviriyorum. Yine saçma sapan bir ülkenin şehirleri.
Memeli hayvan.
Ya Rabbim ya Resulallah. Ne saçma sapan şeyler.
beş puan değerinde memeli hayvan.
Hadi oğlum çekti. Ne geldi?
H harfi
İmkansız ama var ya.
kaç puan?
Kaç puan ya?
Ha, ona başlamadık daha.
Altı.
altı puan.
altı puan değerinde H harfi ve memeli hayvan. yirmi saniye süren başladı.
Çalış çalış.
Son on saniye.
Abi şaka gibi ya. Öyle bir şey yok ya.
Bu sıfır yani.
Abi ne? E'de başa memeli hayvan ne var ya? Abi şansa bak ya.
Maalesef ee, bu turda da puan alamadın Yağız.
Neyse saçlarım güzel.
Şansın bugün yaver hiç gitmiyor demek ki.
Ya alsanıza şunu önümden ya. Alın ya. Oynamıyorum.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Bugün çok üstüme oynandığını düşünüyorum. Ee, birincisi Almanya ve edebiyat istemiyorum dememe rağmen edebiyatın gelmesi. Ondan sonra Almanya'nın neyle başlayan şehri var mı yok mu bilmiyorum ama onun sorulması. Ondan sonra bir de memeli hayvan ve H harfinin birleşimiyle oluşan kıvılcımla paket olduk yani.
Oğlum sen yani üçüncü tur puanlarını görelim ya, merak ettim.
O yüzden
Evet.
Ve üçüncü tur puan.
Sen zaten sıfırsın, sen zorlama.
<laughs> Ve üçüncü turun puanlarını görelim.
Tuana altmış altı puanda, Ömer yirmi dört puanda, Berke elli puanda ve maalesef Yağız sıfır puanda. Yağız bence dördüncü turda hala şansın olabilir.
Sen zorlama bence, çek ya.
Bence de çekil ya.
Ya böyle bir şey konuşabilir miyim?
Vallahi ya.
Evet, lütfen seni dinleyelim.
Yani böyle soruların şeylerin çıkması tamamen üstüme oynanan bir komplo olarak görüyorum. Çünkü edebiyat bir, Almanya şeyleri meyleri. Hiç hoş şeyler olmadı şu an burada. Bir de yanımdaki arkadaş benimle dalga geçmeye çalışıyor da. Hiç moralim yerinde değil yani. Ama dördüncü turda eğer güzel ve kaliteli bir soru gelirse, e, harf de güzel bir puanlı gelirse umarım kazanacağım.
Ee,
İmkanı yok da umarım.
e, imkansız diye bir şey yok. Daha önceki yarışmalarda son ana kadar kimin birinci olacağı belli değil. Bunu yitirmemeni öneriyorum. Ve o zaman dördüncü tura geçelim. Evet, o zaman son final turundayız Tuana. Ee, puanın da hepsinden yüksek, şu an birinci sensin.
Evet.
Ama şans küresi, her an her şey değişebilir. Çekerek başlayabilirsin.
Tamamdır. En iddiasız başlayan bendim. O yüzden şu an çok mutluyum. altmış altı puan olduğum için. İlaç dokuz.
İlaç dokuz puan.
Eczacı tanıdığı var ya.
<laughs>
<laughs> Kafam geldi.
Gelmedi. İ dört.
Ve İ harfi dört puan.
Direkt geldi.
Benim de.
Benim de geldi.
yirmi saniye süren başladı.
Başlıyorum.
Abi
İbukol çünkü hastayım ve onu içiyorum.
Ve İbikolt cevabı doğru mu?
İbramin de var.
Elevin de var.
<laughs>
En çok onları kullanıyorum yani.
İlyadin. İbokol.
Topak.
Ve otuz altı ve, e, otuz altı puan eklendi puana. Ömer, sıra sende.
Evet. Son bir umut, son bir şans. Bakalım. Meslek beş puan.
Meslek beş puan.
D beş puan.
D harfi beş puan.
Evet, heyecandan bütün meslekleri unuttum şu an.
yirmi saniye süren başladı ve hatta geçiyor.
Evet, her şeyi unuttum.
Son beş saniyen Ömer. D harfiyle meslek.
Evet, aklım gitti. Heyecandan her şeyi unuttum.
Ve maalesef süren bitti. Ee, aslında çok kolay.
Evet, deniz, denizci diyecektim mi?
Hayır, doktor.
Doktor dedi. Ben Deniz.
Aklıma hiç gelmedi biliyor musun?
Aslında çok kolay bir soruydu.
Evet ama heyecandan her şeyi
Ee, maalesef bu turda da puan alamadın.
Şunu seçeceğim.
Sıra Berke sende.
Tamam, karıştırayım hadi.
Çekelim.
Kötü bir şey gelsin. Aç artık. Sağlık terimi.
Sağlık terimi on puan.
Çevirmiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Sıfır yani. Hiç yok.
İnşallah. Umudum o yönde.
R harfi iki puan. Sağlık terimi. yirmi saniye süren başladı Berke.
Röntgen.
Röntgen dedi.
Zaten yirmi puan alıyorum. Ne böyle yapıyorsun?
Bende de yok.
Röntgen cevabın doğru, yirmi puan aldın.
Sağlık terimi yaptın mı?
Ve e, Yağız.
Yok.
Evet benim.
Sıra sende.
Teşekkür ederim.
Son tur, son şansın.
Korkuyorum.
Bence sen sıfır bozmayacaksın.
Spor terimi.
Spor terimi yedi puan.
Zor harfleri seçebiliyorum.
Güzel ve yüksek puanlı bir harf seçersen her şeyi değiştirebilirsin.
Evet.
Evet. beş puan B harfi, spor terimi. yirmi saniye süren başladı.
Basketbol.
Tekrar söyler misin?
Basketbol.
Basketbol dedi.
O spor direkt. Spor terimi değil ki.
Spor terimi değil ki. Spor diyorsun yani.
Basketbol doğru cevap, otuz beş puan.
Doğru cevap.
Yanlışlık var. Evet.
Ve son turumuz da bitti. Ee, ilk önce puanlarımızı görelim. Birincimiz e, yüz iki puanla Tuana. E, ikincimiz yetmiş puanla Berke. Üçüncümüz otuz beş puanla Yağız. Ve dördüncümüz e, yirmi dört puanla Ömer. Tuana, senle birlikte başlayalım. Çok iddiasız başladın.
Evet. Ama gayet mutluyum bu durumdan. Hiç beklemediğim anda güzel şeyler çektim ve güzel bir şekilde sonuçlandırdım. Çok iddiasız başlamam aslında benim için çok kötü olacağını düşünüyordum. Çünkü hani aklımda hiçbir şey yoktu. Ama yapabildim.
Tebrik ederim seni ve ilk söylediğimde de senin kazanacağını düşünüyordum.
Evet. İşte.
Hile var.
<laughs>
Hile var.
Ve e, Ömer, aslında Yağız'dan öndeydin ve maalesef sonuncu oldun.
Bana tutunacağım.
<laughs> Ben mi olsaydım? İsmet Hanım lütfen ama.
Ben sona doğru ben sona doğru çok heyecanlandım.
Senin duygularını alalım Ömer.
O yüzden yani yapabileceğim soruları da yapamadım. O yüzden böyle sonuncu oldum.
Olsun, şans diyelim ve e, Berke çok iddialı başladın ama ikinci oldun.
Olsun. Hayatta her zaman her şey doğru gidecek diye bir şey yok. Şans bu. Şans oyunu. Zaten şans küresi adı üstünde. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Güzel bir yarışmaydı. Diğer arkadaşımıza geçebiliriz.
Yağız, yarışmaya çok iddialı başladın ama maalesef olmadı. Ee, aslında üçüncüsün. İyi ilerledin yine de. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani düzgün çıkan tek soruda güzel bir cevap verdiğimi düşünüyorum. Onun dışında yani çıkan sorular hiç beni tatmin etmedi. <laughs> Aklıma da gelmedi yani açıkçası. Ya var mı yok mu bilmiyorum ama illaki vardır da benim aklıma gelmedi. Öyle yani.
Ee, oyunumuzun sağlık olsun.
Sağlık olsun. Bir sonrakine.
Şans Küresi oyunumuzun da adı. Ee, güzel bir yarışma geçirdik. Çok eğlendiğimizi düşünüyorum. Bugünkü yarışmamızın sonuna geldik. Ee, günün birincisi Tuana'yı tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel ve eğlenceli bir program oldu. Diğer yarışmalarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler efendim.